Üdhulul cennete bi rahmeti vektesimuha bi a'malikum. Rahmetimle cennetime girin ama cennette hangi dereceye çıkacaksınız mertebelerinizi? O da amellere göre bölüşürsünüz. Amel yine devreye giriyor cennette. Neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu musun? Yoksa sizin mahalledeki, köydeki Hacı Efendi'nin komşusu musun? Öyle ya, sizin köydeki hacı da cennete girmiş. Sen de girmişsin. Sizin köydeki Hacı Efendi'yle komşu olmuşsun. Tamam, cennete girdin. Şükret, otur aşağıda. Ama öbür adama bakıyorsun, sizin öbür komşuya. Hayrola nereden geldin? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir çadırım var. Orada bir ziyaret yaptım, geldim. Yapma ya, bizim orada çadırımız yok. Ama sen evvabin kılmıyordun. Recep'te oruç tutmuyordun. 10. gece bilmiyordun. 15. gece bilmiyordun. 27. gece mübarek adam. Amellere göre bölüşün diyor. Rahmetle girin, amellere göre bölüşün kardeş. Sen Cübbeli Hoca'nın o söylediği faziletli amelleri mumla arayacaksın. Ah kabirden dirilsem, bir gün müsaade kalsa Recep'te bir gün oruç tutsam diye Allah'a yalvaracaksın. Sen o hocanın okuduğu rivayetler hakmış ve gerçekmiş gözünden görünce anlayacaksın. Hey gidi dünya gayru mizah diyor Seyit Maliki okuyup duruyor sana. Lalegül'de kafanıza çalmıyor. Dünya şaka değil, dünya oyuncak değil, dünya maç değil. Şu saniyelerle ya kazandın ya kaybettin.